Çadırı kurdum. 2 dakikaya yağmur başladı. Baksana, fırtına geldi. Böyle bir tarlanın dibine kurdum. Duvarlar engeller biraz. Bisiklet burada. İlk kamp gecesi sürprizi. Çadırı kurar kurmaz 5 dakika sonra yağmur başladı. Bisikleti dışarıya bırak. Herkese günaydın. İlk kampı yaptım dün gece. Akşam 8.30 civarı bulutları birden gelmeye başladı. Uzakta görüyordum, şimşek çakıyordu. Sınıra giderim diyordum ama orada kurarım çadır diyordum. Çok yaklaştığı için yağmur, acilen karar verip hemen yolun dibinde, yol şurada. Burası çukurda kalıyor, yoldan gözükmüyor. Zaten kamp kururken en önemli faktör insanların sizi görmemesi. Gayet çukurda yani, yoldan kimse görmez. Ancak durup gelip bakması lazım. Şöyle bir yere çadırı kurdum hızlı bir şekilde. Kurar kurmaz 2 dakika veya 5 dakika sonra da yağmur çok kötü başladı. Şu an hala her yer ıslak, gece boyunca yağdı. Bayağı ıslandı her yer. Bakalım kurutma işini artık Yunanistan'a geçince adalarda yapacağım. Bu sabah erken geçecektim Yunanistan'a, planlar öyleydi ama dün bayağı yoruldum. O yüzden sabah erken o işleri beceremedim. Şimdi yavaş yavaş toplanıp 10 gibi falan geçerim herhalde adaya. Sabah bir gemi vardı 8'de, bir de 1'de varmış gemi, araştırdım. Bari 1'deki gemiye binerim. Yunanistan'a geçince Dede Ağaç'a ilerleyeceğim. Dede Ağaç'tan Semadirek adasına gemi var. Oradan Semadirek'e geçeceğim. Birkaç gün oralarda takılacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler. Pasaport kontrolünden geçtim Türkiye'den. Şimdi bu son kapı. Son kontrol. Sonra devam. Kolay gelsin gençler. Atina'ya gidiyorum fethetmeye. Hadi görüşürüz. Ara bölge. Gerçi daha ara bölge değil, biraz ileride. Türkiye'den çıkıyoruz. Son metreler.
Tut namustur. Burası şu an Türkiye toprağı. Ama sınır bölgesi, tarlalar var. Pirinç tarlaları. İleride bayraklar gözüküyor. Ve geldik Yunanistan'a. Kolay gelsin. Görüşürüz inşallah. Hadi kolay gelsin. Ve Yunanistan. Yunanistan. Hello. See you inşallah. See you. Ve Yunanistan'a girdik. Vay. Çok da basit oldu. Bir dakika sürdü girmem. <laughs> Bisiklet olunca bütün arabaların önüne geçtim. Bir tanesi tın tın yaptı ama yani o zaten bekliyor. İki kere geçiyor. Ben bir kere araba olduğu için. Yürüyen merdivenli gemi yapmışlar. Gemi gayet lüks. Klimalı, buz gibi her yer. Evet, bir katı böyle. Bir yürüyen merdiven daha var.
Hello. Mask. Mask, yes. I've got. İşte. Burası böyle. Maske zorunlu dediler. Maske taktım. Çoğu da takmıyor. Burası kapalı. Tuvaletler. Oh yeah. Şerefsiz. Üst de böyle. Burası da Dede Ağaç. Karşıda Enez gözüküyor. Şu dağlık yer Enez. Kuş uçuşu 8-10 kilometre. Deniz pis. Burada. Semadirek Adası şurada ama sisten gözükmüyor. 2 saat falan sürecek. Burası Alexandroupoli, yani Dede Ağaç Türkçe adıyla. Gemide köpek serbest. Türkiye'den aldım ekmeği. Buna yedirdim burada. Sahibi de şu arkadaş. Şu kızla beraber. Bayağı köpek var. Gemide böyle. Çok hippi tarzı gençler var genelde. Jolie.
Yemek verdim, benim yanımdan ayrılmıyor. Sahibi şurada arkada. Su içen kız sahibi. Semadirek Adası. Arkada Gökçeada gözüküyor. Çok az bir şey ama siz kameradan göremezsiniz.
Παρακαλούνται οι οδηγοί των οχημάτων να μεταβούν τώρα στα οχήματά τους. Μόνο οι οδηγοί των οχημάτων να μεταβούν τώρα στα οχήματά τους. Οι επιβάτες χωρίς οχήματα παρακαλούνται να παραμείνουν στις θέσεις τους. Επαναλαμβάνω, μόνο οι οδηγοί των οχημάτων να μεταβούν τώρα στα οχήματά τους. Οι επιβάτες χωρίς οχήματα παρακαλούνται να παραμείνουν στις θέσεις τους. Ευχαριστούμε. We would like to inform all drivers may proceed to their cars now, please. Only the drivers.
İngilizcesi de Yunanca'ya benziyor. Hiç anlaşılmıyor.
Την αποβίβασή σας
Evet, Semadirek Adası'nın merkezine geldik. Şimdi yanaşıyor gemi. Tam 2 saat sürdü. Burası adanın merkezi Kamariotissa diye bir mahalle mi diyeyim, işte belde diyeyim. Buraya yanaşıyor. Buradan sonra bir 26 kilometre bir yol yapacağım. Adanın öbür ucuna gideceğim. Gökçeada'yı göreceğiz. Bakalım hayırlısı. Semadirek Adası'nın merkezi.
Yayalar ayrı yerden iniyor. Araba buradan.
Έλα εδώ, να βλέπεις. Ένα φοβάσαι από το προσωπάκι. Έλα ρε μωρέ, πώς έρχομαι το καράβι θα του δείξουμε. Τι θα βγάλουμε, Στέλλα;
Evet, Gökçeada gözüküyor. Şöyle bak. Burası Gökçeada. Burası da Semadirek Adası'nın Kipos Burnu diye bir burun. Şu ileride bitiyor. Yol da bitiyor zaten. Başka adayı komple dönmek yok. Yeniden geri geliyorsun. Ada merkezine burası 26,5 kilometre. Yani adanın içinde de 26 kilometre sürdüm. Allah'tan bu taraf çok düz. Sahil yolu güzel. Şöyle bir mekan var. Burada bu gece kamp atarım diye planlıyorum. Zaten burada insan yok. Zaten bu adada insan yok yani. Bayağı sessiz, sakin. Tam kafa dinleme adası burası. Keçiler bol yine her yerde. Aynı Gökçeada gibi. Cırcır böcekleri. Doğası aynı Gökçeada'yla. Hadi bakalım. Çadır işi tamamdır. Ağacın altında. Yağmur yağarsa şimşek yemeyiz inşallah. Şu yanlardan kanallar akmış. Yağmur yağarsa yandan akar gider herhalde. Bana gelmez. Yani böyle geliyor. Buradan denize. Denize biraz yakın. Yoldan biraz gözüküyor ama öyle dikkatli bakması lazım. Zaten birazdan hava kararacak. Ondan sonra kimse görmez. Böyle bir şey. Zeytin ağacı altında uyuyacağız bu gece. Evet. Bir tane arkadaş geçti en sonunda. Yaklaşık 10 saattir kimse geçmiyordu. Ne araba ne insan. O da Romanyalıymış. Burada kamp var. Kamp alanı. Kalabalık. Ücretsiz bir kamp alanıymış ama ben tek başıma takılmayı sevdiğim için ayrı kurdum. Normalde kamp alanı ücretsiz diyor. Su, duş, tuvalet her şey var diyor. Bir şey yersen para ödüyorsun diyor. Bu gece burada konakladım ben de. Şöyle şu alan sadece bana ait oldu. Çadır şurada. Şu an gözükmüyor herhalde. Gayet sessiz bir geceydi. Güzeldi. Denize yakın işte. Yalnız bugün hava kapalı bayağı. <clears throat> Buranın doğası aynı Gökçeada'yla benzer. Ağaçlar benzer. Zeytin ağaçları var eski. Benim kamp alanı burası bu gece. Birazdan toplanacağım. Biraz adayı dolaşırım. Bugün 17.30'da gemi var. Ona bineceğim. Bu gece buradayım. Bisikleti böyle ağacın arkasına koydum.
Şöyle bir mekan. Keçilerle beraber uyuduk yine. Keçiler her yerde. Bunlar Yunan keçisi. Çok da güzel bir gece geçirdim. Bakalım yarın veya bu akşamki gece nasıl olacak. Evet, burası adanın Kipos burnu. Yol buraya kadar geliyor. Böyle adayı 360 derece dönen yol yok. Burada bitiyor yol. Eşyaları bıraktım, ormana sakladım. Çünkü burası çok bayırdı buraya uca gelmek. Buraya 5 kilometre kala zaten dün gece konaklamıştım. Eşyasız sürdüm. Ormana sakladım onları. Ve buradan ne gözüküyor bakın şimdi Kipos burnundan. Hop, Gökçeada. Tamamen gözüküyor buradan Gökçeada. Gökçeada'nın tamamı gözüküyor. En iyi gözüktüğü yer burası. Semadirek Adası'ndan Gökçeada. Burası böyle bir sahil. Şurada bir işletme var. Arabalar geliyor. Yolu çok bozuk. Çok yağmur alıyor bu ada. Yani bayağı vahşi bir ada. Zaten Ege'deki en yüksek ada burası. Yani 1600 metre büyüklüğünde bir dağ var bu adada. Rakımı çok yüksek. Hava koşulları çok sert geçiyormuş kışları. Yollar da çok bozuk zaten. Hep sel almış gidiyor. Burada bir sahil var ama çok da bir işe yaramaz. Çakıl taşlı. Öyle bir sahil. Semadirek Adası'nın Kipos burnu burası. Bu Semadirek Adası çok vahşi ya. Yolun üstünden böyle dere akıyor, geçiyor. Üzerinden geçiyor. Hep tabelalar var. Sel olduğunda sudan geçmeyin diye yazıyor İngilizce ve Yunanca. Denize buluşuyor. Bu suyun üstünden geçtim şimdi. Çok yağmur gelmedi henüz de. Böyle akıyor. Su da muhteşem. Dağlardan geliyor. Biz de devam. Çöplerimizi topladık. İleride atacağız. Yunanistan'da çok sık görebileceğiniz şeylerden birisi de şunlar. Küçük küçük kilise gibi şeyler. Burada trafik kazası olup burada ölen kişinin anısına bunları dikiyorlar böyle. Yol kenarlarında bunlardan onlarca yüzlerce görebilirsiniz. Bayağı var. Şimdi araba geçiyor sudan. Oho, battı bayağı. Bayağı derin.
Bu ada bayağı vahşi. Yağmur var bugün. Ama bu tarafa gelmiyor. Allah'tan adanın güneyi oluyor. Güneyi burası, kuzey tarafı. Kuzeyinde güzel bir sahil yolu var. Dümdüz geliyor. 27 kilometre. Gökçeada gözüküyor şuradan karşıda. Şurası Gökçeada. Bakın. Güzel. Şöyle güzel bir çeşme var yol kenarında. Muhteşem akıyor. Çınar ağacının altında yine. Dağlardan geliyor su. Mangal yapabilirsiniz. Gayet iyi. Mekan güzel. Denizin dibinde. Motorcycle. Motorcular, bisikletçiler, her şey çok burada. Evet, adada böyle free campler mevcut. Yani ücretsiz kamp. Bakın 10 numara mekan. Tamamen ücretsiz. Çok sessiz ama kimse de gürültü yok. Bizim Türkiye'deki gibi değil. Herkes bir müzik açar. Mahveder ortalığı. Burada asla ses yok. Her şey ücretsiz. Tuvaletler var, duşlar var. Her türlü kullanabiliyorsunuz. Böyle güzel. Kimse kimseye karışmıyor. Bisikletli gelenler var. Zaten bu adaya daha çok hippi tarzı gençler geliyor. Böyle kamp yapmak için. Her yerde görebiliyorsunuz böyle kamp yapanları. Ama böyle topluca yapılan bir yer de var böyle. Herkes bir arada. Tamamen ücretsiz. İstediğin kadar kalabiliyorsun. Deniz burada. Denizi çok makbul değil ama olsun. Sonuçta kuzeye bakıyor. Poyraz olduğu zaman sürekli rüzgar olur. Burası böyle bir yer. Semadirek Adası'nın Hora köyü burası. Çok tarihi bir köy. Böyle yamaca kurulu. Kalesi var bir tane. Şu an kalesinin içindeyim. Kaleden manzara da güzel. Evet, bu güzelliği kiraladım. 2 saatine 10 euro verdim. Bir de 10 euroluk da benzin aldık. Benzin dahil değilmiş maalesef. Çok uzak bir nokta vardı adada. Oraya bisikletle gelemezdim. Hem de çok felaket bayırlar vardı. Bugün de hava hep yağmurlu ama hayırlısı. Burası Ammos Beach diye geçiyor. Adanın en güzel yerlerinden biri plaj.
Bakalım yani. Bayraklar var bir sürü. Türk bayrağı yok ama. Maalesef. Böyle bir plaj burası. Pakia Amos diye geçiyor plajın adı. Ve Gökçeada'da gözüküyor karşıdan. Şöyle bakarsak. Bu da adanın öbür tarafı. Dün akşam öbür tarafta kalmıştım. Bu da tam zıt tarafı. Ama iki taraftan da gözüküyor Gökçeada. Ya unutmuşum motor kullanmayı ya. Evet. <laughs> Oh, yağmur başladı be. Yeter bu kadar. Bu uzak yerlere motor kiralamayı planladım artık. 10 euroya kiraladım bunu. 10 euro da benzin attım. Bir iki saatliğine geziyorum işte. 40-50 kilometre yol yaptım. Ama felaket yağmur geliyor. Bir an evvel kaçayım ben. Yani bu kadar şanssızlık olur yani. Yağmur felaket bastırdı. Allah'tan bir Yunanlı çiftçi geldi geldi dedi, gir buraya. Girdim. Motoru çektim buraya. <laughs> Şansa bak ya. Birden geldi yağmur ya. Dolu şeklinde yağıyor. 5 dakikadır buradayım bakayım. Şşt, ne oluyor ya? Keçiler keçiler.
Yunan kanalında film. Tipik Türk filmi ama hangine benziyor bilemedim. Zengin adam intihar edecekken kadın buluyor onu. Bu kadın değil ama başka bir kadın. O da şoför Nebahat'a benziyor. O da çıkıyor bazen ama. İzliyorum öyle, 2 saat boş vaktim var.